Bir fırtınalı günde aniden ortadan kaybolan ve tanrılaştırılan bir kral düşünün. İşte karşınızda Roma'nın efsanevi kurucusu Romulus. Bugün size antik dünyanın en gizemli hikayelerinden birini anlatacağım. yüz elli üç yılında iki kardeşten biri olan Romulus, Palatine Tepesi'nde bugün dünyanın en önemli şehirlerinden biri olan Roma'yı kurdu. Ama nasıl mı? İlginç bir şekilde ilk yerleşimcileri toplamak için herkese kucak açtı. Kaçak köleler, sürgünler, maceracılar. Herkes Roma vatandaşı olabilirdi. Tabii işler her zaman yolunda gitmedi. Özellikle komşu Sabinlerle yaşanan gerginlikler tarihe damga vurdu. Ama Romulus zekice politikalarla bu sorunların üstesinden gelmeyi başardı. otuz yedi yıl boyunca Roma'yı yöneten Romulus'un sonu ise tam bir gizem. Marauders yedi yüz on altıda şiddetli bir fırtına sırasında ortadan kayboldu ve halk onun tanrılaştığına inandı. Bu ilginç tarihi yolculuk için teşekkürler. Daha fazla Roma tarihi için kanalımıza abone olmayı unutmayın.